Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ada ne yapıyorsun küvetin içinde? Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Adayla birlikte havuz oyunları oynayacağız. Küvetimize su dolduracağız. Ada küvete mi su dolduracağız, havuza mı su dolduracağız? Hangisi? Kararını ver.
Küvete dolduracağız.
Küvete mi? Hangi bebeğini yıkıyoruz bugün?
Bugün bu bebeği yıkıyoruz ve bu bebeği.
E hani Zeynep'i de alacaktık. Zeynep yok. Nerede Zeynep?
Aa!
Koş Zeynep alalım. Koş koş koş. Bırak bebeklerini.
Bebekleri buraya bırakalım.
Koş bakalım.
Zeynep!
Koş bakalım, bul Zeynep'i.
Zeynep unutmuşsun.
Hadi bakalım arkadaşlar, biz Zeynep'i unutmuşuz. Zeynep'i almaya geldik şimdi.
Gel bakalım Zeynep.
Zeynep'i mi alıyorsun? Alyuş'u alıyor muyuz?
Almıyoruz.
İyi hadi gel bakalım o zaman.
Gel bakalım.
Hadi bakalım. Önce havuza su dolduralım küvete.
Evet, biz bebeklerimizi ben de yapmak istiyorum.
Tamam. İyi hadi yap bakalım arkadaşlar. Ada diyor ki ben de doldurmak istiyorum diyor. Doldursun bakalım. Doldur doldur. Gel bir de hepsini dökelim şimdi. Uzattın mı ellerini? Hazır mısın?
Hazırım.
Geliyor. Ay dur, nereye döküyorum? Dur bir de ne yapalım? Sıcak su getiririm. Ada bu su çok soğuk.
Evet.
Şimdi senin ellerin de üşür. Ben hemen sıcak su getiriyorum arkadaşlar.
Evet, bebeklerin de üşür.
Evet bebekler de üşür, yazık. Evet arkadaşlar, bir kova daha sıcak su doldurdum. Bebeklerimiz üşümesin, Adanın elleri üşümesin diye. Ay döküyorum Ada, dikkat et. Döküyorum döküyorum. Şimdi köpür köpür yapacağız bu küveti. Ay Ada, köpükler inşallah taşmaz.
Evet.
Arkadaşlar havuzu kurduk ya, küvete suyu doldurduk ya, hemen Mişa geldi. Ben bu kadar çok su seven bir kedi daha görmedim. Mişa ne yapıyorsun? Havuza mı atlayacaksın? Ada sence atlar mı? Ay arkadaşlar bu...
Atlama. Çünkü kediler suyu sevmez.
Evet ama Mişa çok seviyor. Arkadaşlar bu videonun sonunda Mişa küvete atlayabilir. Hazırlıklı olun. Kanalımıza da abone olmayı, videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım Mişa, senin için geliyor bu beğeniler. Bak şöyle açacağız Ada şimdi. Hazır mısın köpüklenmeye?
Ben yapacağım.
Sen dökeceksin. Yavaş yavaş Ada hepsini döktün. Arkadaşlar Ada bütün köpüğü boşalttı. Ne olacak Ada şimdi? Sakın taşırma, tamam mı? Şöyle köpür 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 köpürtüyoruz. Islatma sakın üzerime Ada. Evet, bayağı çok köpürdü. Bak dedim size Mişa da gelir diye. Mişa ne yapıyorsun? <laughs> Mişa biz burada bebeklerimizi yıkayacağız.
Seni yıkamayacağız mesela.
Seni yıkamayacağız Mişacığım.
Hayır.
Sonra seni yıkarız, tamam mı? Biz bebeklerimizi yıkayacağız.
Evet, sen pislendiğin zaman yıkarız.
Arkadaşlar inşallah bu köpük şu anda bu mutfağa taşmaz. Her tarafımız köpük olur yoksa. Evet bence tamam Ada, bu kadar yeterli. Bebeğimizi koyalım. Şimdi bebeklerimizi koyalım.
Tamam.
Gelin bakalım. Mişa çekilir misin? Hayır. Sen sakın suya girmiyorsun Mişa. Gel bakalım can bebek. Al bakalım Ada.
Bu can bebek değil mi?
Ay karıştırdım. Bunlar ikiz ya. Çok benziyorlar birbirlerine. Karıştırdım. Evet can bebek buydu çünkü. Sen bebeklerini yıka. Ben şurada arkadaşlar bizim diğer havuzumuz vardı. Onu da alayım. Buna da Barbie'leri koyalım çünkü çok fazla oldu oradaki sular. Dur şöyle. Birazcık birazcık alıyorum Ada. Suyundan, Adanın suyundan ödünç alıyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Barbie havuzu için. Ne oldu?
İstemiyorum.
Ama bize de su lazım. Bak sende çok fazla. Ver, dur. Ada ver. Ada ne yapıyorsun? Arkadaşlar Ada vermiyor. Ada versene. Ama su çok fazla sende. Biraz ödünç alacağım. Ama Ada paylaşmak güzeldir. Ne oldu? İyi tamam, teşekkür ederiz. Sonunda arkadaşlar Ada'yı ikna ettim. Şimdi buraya da Barbie'leri koyarsak çok güzel olacak. Ada sen yıka yıka bebeklerini. Evet ben sadece bu tarafa dolduracağım bak. Evet bu tarafa dolduracağım. Buraya da Barbie'leri koyalım. Evet. Şuradan da birazcık köpük alayım arkadaşlar.
Bütün köpekleri alma.
Tamam azıcık aldım ya. Barbie'ler de seviyor ama köpük. Gel bakalım Barbie'cim. Ben de burada Barbie'yi alırım o zaman. Eteğini çıkartayım Barbie'nin. Gel bakalım Barbie. Hey çok güzel bu havuz. Gördün mü bak Barbie ne kadar mutlu oldu. Köpüklü havuz.
Ama biz o havuzu istemiyorum.
Ya şurada Chelsea'ler de vardı.
Evet.
Evet Chelsea'leri de aldık. Gelin bakalım Chelsea'ler. Evet Lola'nın zaten mayosu var. Hazır Lola. Şurada yüzsün köpüklü köpüklü. Gel bakalım Chelsea.
Ay benim ellerim ağrıdı.
Ben de havuza gireceğim. Ben de girmek istiyorum. Tamam Chelsea'cim sen de gir bakalım.
No.
İşte asansördeymiş Deniz Kızı. Dur ben asansörle indireceğim Deniz Kızı'nı. Gel bakalım Deniz Kızı sen de asansörle in bakalım. Açalım kapıyı sana. Geliyorum. Ben de havuza gireceğim.
Bebeklerimin banyosu bitti.
Atlıyorum. 1, 2, 3.
Aslında benim bebeklerimin banyosu bitti.
Yuhuu! Bitti mi bebeklerinin banyosu?
Evet. Hı?
Evet ikizleri de şimdi bu tarafa koyalım. Şu eteği alayım.
Gözlerimizi de durulayalım.
Evet gözlerini de yıkadı. Ay köpüklü köpüklü bakar mısın? Çok tatlı ama Ada ya. Gelin bakalım.
Hey onları korulayalım.
<laughs>
Yıkayacağız.
Tamam, ben o yüzden buraya koydum Ada sen kurularsın diye. Şimdi Zeynep'i yıkıyor Ada.
Son olarak da
Çıkmayacağım ben. Bana ne, ben çıkmak istemiyorum. Ah, çıkmayacağım diyor.
ama hasta olursun Zeynep bebek.
Aa evet Zeynep bebek, hasta olursun. Ya bana ne, bana ne, bana ne. Sedoş. Efendim Barbie. Biz büyük küvete girelim mi? Büyük küvete mi? Ada girsinler mi büyük küvete?
Bence girsinler. Zeynep bebek de çıkacak zaten.
Tamam. Gel bakalım Barbie. Yaşasın, ben büyük küvette yüzmek istiyorum.
Gel bakalım Zeynep bebek.
Hop. Sedoş. Efendim Deniz kızı. Ben de büyük küvete gireceğim. Ben Mişa ile oynayacağım. Tamam, Mişa da burada zaten. Gel bakalım.
Gel bakalım Zeynep bebek.
Evet. Yeterli mi bu kadar?
Bence yetersiz. Biz bu havuzu çok sevdik.
Nasıl? Aa arkadaşlar bak şimdi deniz kızları, Barbie'ler çıkmak istemiyor. Ayaklarını böyle aç hadi.
Ben sizden daha büyüğüm, haberiniz olsun bakın.
Evet Barbie, Ada senden daha büyük. Bak arkadaşlar.
Burası buradayım.
<laughs> Kızım kıskandın mı hemen boy ölçüşmeye başladın. Ben senden daha büyüğüm falan. Hadi oturttur, elimde kaldı. Al. Hadi bakalım.
Gel bakalım bebeğim.
Evet, güzel güzel bir kamp oldu Ada.
Elbette.
Ama hala gizli hazineyi bulmadılar. Evet, dur Chelsea yürüsün.
Aa bakın gizli bir hazine var.
Nerede nerede? Bir baksın Chelsea gez.
Burada.
Kızım Chelsea gezsin de bulsun. Gezerken bulsun hazineyi. Konsepti anlayamadı arkadaşlar.
Gel bakalım Chelsea.
<laughs> Hadi bakalım. Anneciğim ben parkta biraz oynayabilir miyim? Tabii ki tatlım, oynayabilirsin. Hadi bakalım parkta oynarken hazine sandığını bulsun. Heh, buldu mu?
Hayır, daha salıncakta sallanacak.
Salıncakta mı sallanacak daha?
Evet.
Ay ben çatladım hazine sandığını bulsun diye. Aa orada bir şeyler görüyorum. Sandık mı o? Bir şey var sanki. Gideyim de alayım ben o sandığı. Birileri oynayayım diye bana mı bırakmış? Anne anne bak ormanda gizli sandık buldum. Hazine olabilir mi içinde? Chelsea'cim hazine diye bir şey yoktur. Sandık diye de bir şey yoktur. Ormanda biri bırakmıştır. Aç da bakalım. İçinde bakayım. Aa, sihirli iksir çıktı. Sihirli iksir. <laughs> Ne yapacak? Ada bu sihirli iksirin içinde ne var söyle bize.
Sihirli içinde ilaç var, kız içince hastalığı geçecek. Kız hasta.
Oo, kız içinde Chelsea mi kız? Chelsea içince hastalığı geçecekmiş arkadaşlar. Sihirli iksirin içinde ilaç varmış.
Hadi konuştum.
İçince hastalığı geçecekmiş. Anneciğim yaşasın. Sonunda hastalığıma çare bulduk. Sihirli iksir bu, sihirli ilaç. İçeyim de iyileşeyim. İç bakalım Chelsea'cim.
Ah, iyileştim galiba. Daha güçlüyüm. Havalara zıplıyorum. <laughs> Evet, çok zıplıyor. Tamam, sen de zıplıyor. Bak fırladı gitti Chelsea arkadaşlar. Nereye gitti Chelsea? Ya öyle mi iyileşiyor Ada Chelsea? Olmaz, öyle oyun olmaz. Tamam. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.
Bye bye. Çok eğlenceli video.